Survivor yirmi iki Mayıs Perşembe günü bu haftanın son takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Adem'le Sema birbirine girdi. Hikmet'in korkutan o sakatlığı. Bakın Survivor'da bu haftanın son yani üçüncü takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sene Sema gerçekten biraz garip. Normalde başarılı bir yarışmacıydı fakat bu sene oyun kaybettikçe iyice garipleşmeye başladı. Ve oyunu kaybettiği zaman yok Güneş bana daha çok vurdu, Hikmet benimle konuştu, Hikmet benci terk etti benimle konuşmadı, Güneş çok sertti, benim tarafımdaki kumlar daha fazlaydı, benim topum daha az yuvarlaktı bile demişliği var. E bu yüzden gerçekten Sema o kadar çok bahane bulup önüne gelen herkese saldırıyor ki Sema oyun kaybedince bench'ten herkes kaçışıyor. Artık Hikmet Sema'nın oyunlarına gelmiyor bile. Çünkü bahaneler bulup ona saldırmasın diye. Bu sefer de Sema tekrar kaybedince bence geldi ve ağzına gelen herkese saymaya başladı. Ve sırasıyla herkes bench'ten kaçıştı. Çünkü kimse onunla kavga etmek istemiyor. Fakat Adem en sonunda dayanamadı ve dedi ki ya bizi annemiz bu kadar azarlamıyor. Yeter artık, kaybedince kaybetmeyi bil. Sürekli kaybediyorsun, gelip birilerini çocuk gibi azarlıyorsun ve tüm takımı düşürüyorsun. Bazen senin yüzünden kaybediyoruz. Sayı alıp almaman önemli değil de bu yaptıkların artık canımıza tak etti diyerek sert bir şekilde tepki koydu. Arkadaşım sence Adem mi yoksa Sema mı bu kavgada haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Maalesef ki oyunda Hikmet'in de bir sakatlığı oldu. Fakat çok şükür ki aşırı büyük bir durumu yok. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son yani üçüncü takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.